Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Hayatta kalmanın yeni sezon yeni sezon diyorum ya. İşte o bölüm üç. Evet arkadaşlar. Bölüm üç. <laughs> Evet arkadaşlar, tamam. Skinim böyle değil. Gördüğünüz gibi orada bir gördüğünüz gibi dün de demiştim arkadaşlar. Pardon. Neyse arkadaşlar, şöyle yapalım.
Sonunda bitti ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi madende kalmıştık.
Hemen. Hemen. O yaptığım şey odundan kırıyor.
Şöyle birazcık abartayım dedim. Evet arkadaşlar. Çakıl sevi Çakıl sevmeyen kimse arkadaşlar diyemiyorum. Arkadaşlar çakılı sevmiyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Şöyle büyük yapayım ya. Küçük küçük dokunamıyorum. Evet arkadaşlar, ee, şeye baktım geldim. Neyse, siz onu boş verin.
Of ya, ev niye patladı ya?
Evet arkadaşlar, evimiz patlamış yine. <laughs> Evimiz yine güm etmiş Creeper tarafından. T N T güm.
Evet, bitti. Şurayı da kapat.
Kazma kırılacak, kazma.
Şuraya kapatalım.
No. No, hayır olamaz. Şöyle sopayla kıralım şu çakallar. Ersin çakallar.
Şöyle.
Şöyle. Bakayım. Kırıldı olamaz. Bakayım var mı? Olamaz, yok. Olamaz, buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar ben çıkıp gireyim.
Gidiyor arkadaş.
Arkadaşlar ben ee, çıkmanın bir yolunu yapacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar game mode'a geçip şey yaptım arkadaşlar. Game mode sıfır yazalım. Yoksa çıkamazdım orada. Aslında ölürüm. Bakayım eve. Yaptım mı?
Hı hı.
Bakalım.
Birazcık kapattım abi.
Şuralar yanmıştı ya.
Aa, yanlış yapmış.
Yanlışçı. Böyle baltamız varmış arkadaşlar. Hiç görmedim.
Tamam, bu topraklar dursun.
Şey, düşmeyelim diye ya.
Arkadaşlar bunu <laughs> yazdık. Bunu yazdık kötüydü. Bir an korktum ya. Var ya. Baksanıza korkutur adamı ya. Neyse. Burayı buğday yeri yapacaktık arkadaşlar. Buğday yazdık zaten. Şöyle e,
Ben eve bir gideyim.
sen şey şunları topla. Gelsene bir. Sen bir gel.
Bir dakika.
Bakayım. Öylesin evi kimse giremez.
Ben ortada ayakkabı yaptım.
Tamam gel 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 çabuk gel. Bak şunları toplayacaksın. Pardon. Bak şunları yapacaksın.
Tamam, çok az.
Şunları toplayacaksın, tamam mı? Onları topla, tohum çıkacak. Ben de bir
Bir tane çıktı.
İnşallah vardır ve yokmuş. Yok, elimizde varmış ya. <gasps> Za. Neyse. Hmm, ne yapacaktık arkadaşlar? Şöyle demir pişireceğiz ama bir tane daha lazım. Evet, bir tane daha demir lazım.
Niye çıkmıyor? Bir tane.
Bir tane mi çıktı? Arkadaşlar şöyle ne gerekiyordu arkadaşlar? Kazma gerekiyordu değil mi? O zaman zoba yapalım, zoba. Zoba yapalım. Yoksa üşüyeriz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş.
Otuna bak.
Tamam. Aha arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirdik ama yine kova gerekiyor. Kova nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir tane demir kaldı.
Aa, iki tane. Hadi üç tane.
Şöyle demir olmuştur inşallah.
Üç tane. Dört tane çıksın.
İki tanesini aldık. Şunu da ver. Tamam.
Dört tane hadi.
Demir lazım bize, demir. Demir nereden çıkar?
Aa, dört tane oldu.
Madenden çıkar.
Bir tane daha çıksın. Çıktı.
Şu maden neredeydi?
Çıktı.
Maden şurada mıydı? Patladığı yer. Aynen. Bakayım. Ölürüm vallahi ya. Hmm.
Neden topluyorum ki?
Şöyle yapsak. Hmm. Nasıl yapacağız arkadaşlar?
Of ya, toplamaktan yoruldum.
Game moda geçip yapsam mı arkadaşlar? Yok, yine hilelik olur ya. Kova gerekiyor bize, kova. Çok gerekiyor arkadaşlar kova. Çok gerekiyor, değil mi? Kova kova kova. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Nasıl? Bir tane bir tane şey gerekiyor ya. Demir gerekiyor. Makas yapabiliriz ama makas gerekli değil. Hmm. Olamaz ya, olamaz.
Ne oldu?
Kova gerekiyor bize ya. Köy var mı acaba ya?
Ben bulayım.
Sen ara, tamam mı?
Ama öleceğim ya.
Köyü.
Canım az.
Ben de acıkmışım arkadaşlar. yedi dakika olmuş.
Üç de canım. Ben, ben kuyu aramaya çıktım bile.
Çok koşmayacağım. Şans bloğu hala görüyor musun?
Aynen. Omuzları görüyorum.
Arkadaşlar nasıl yapacağız ya şu.
Ben
Game modu geçip de alsam arkadaşlar.
bulmaya gidiyorum.
Tamam, şöyle, şöyle yapayım. Arkadaşlar lütfen. Give S
İnşallah acıkmam. Ben her şeyi getiriyorum.
Tamam. S E, arkadaşlar neydi? İran
E neden osuruyor?
Ayran. Osurmuyorlar arkadaşlar. Şey yapıyorlar. Bir inşaat ne yapıyorlar? Iron ore yazalım. Yoksa çok iyi olur. Ore. Tek bir tane arkadaşlar ya. Bir tane ya.
Öleceğim ki ben. Keşke sabah kurt. Aa basınca kırmızı oluyor.
Arkadaşlar saat gündüz yapalım.
Kurt buldum.
Aferin. Evet arkadaşlar ya.
Ama kırmızı.
Hile yapmam gerekti arkadaşlar.
Aa tatlı meyveler.
Evet, tatlı meyveler de ben de almıştım.
Aa yapıştım.
Yuppi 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 arkadaşlar, yuppi. Şunu alalım. Sonunda ya. Su ne kadar gerekli biliyor musunuz ya?
Of.
Çapa da gerekiyor bize de.
Ee, ne yapacaktık? Çapa yapacaktık. Evet, şöyle çapa yapalım.
Ben koy bulmaya çıktım.
Taş çapa yapalım.
Ya. Tamam.
Uuu, telefon yine ısınmış arkadaşlar.
Benimki de benimki de. Oo, benimki ateş ateş.
dokuz dakika olmuş arkadaşlar.
Ya koy bulamadım, biraz daha arayayım.
Bu arada gameplay videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Innocence bulamadım.
Evet, bu kadar küçücük alan. Evet arkadaşlar, bu kadar küçücük alan yaptık. Buğday yeri. Sonra da
Bal kabağı.
bal kabağı mı?
İki tane ya.
Arkadaşlar ya şöyle.
Evet, iki tane.
Şunları kırmamız gerek.
Bal, bal kabaklarını alıyorum. Lazım mı ki?
Tamamdır. Ne?
Bal kabağı.
Bilmem. Lazım olabilir. Burayı da ne yapalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ya da
Bak abi, annemin telefonu bastırıyorsun çok yanıyor.
arkadaşlar şöyle yazalım.
Bastırdım çok yandı.
Koyun yazalım. Aynen, koyun yeri olsun bu sefer de.
Aa, inek.
Koyunları besleyeceğiz. Koyunlarda bir sürü şey yapacağız zaten. Bakalım burada değildi. Buydu arkadaşlar. Bir tane çubuk yapalım.
Bulamadım.
Ve ve he, tamam. Hı diyeyim.
Ne oldu ki?
He, ne oldu ki? <laughs> Tamam.
Ne oldu ki?
Aslında dokuz, sekiz, yedi,
Anne tuvalimi kırdılar. Hı? He, ne oldu ki?
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tüh ya, yetmedi la.
Niye la?
Ee, ne oldu ki?
Arkadaşlar ağaçlardan bazen bana çubuk çıktı.
Aynen aynen, ağır sıra çıkabiliyor. Aynen.
Ya üç can ne demek?
<laughs> Tuğçe kesin öldü.
Bakayım sayı. Bir, iki, üç, dört, dört tane. Dört can ne demek?
Ya! Yüz can olsun bari.
<laughs> Yüz can. Yüz can nedir arkadaşlar ya? Yüz can bir golem demek ya resmen.
Golem baba. Kömür.
Bu. Bu. Arkadaşlar sonra da tabela yapacağız.
Kömür baba. Örümcek baba. Baba gol. Aa, ucu kömür. O. O. Allah bulamadım arkadaşlar. Koy. Bir tane daha kurt. İki kurt buldum.
Köy mü dedi?
Hayır, daha bulamadım.
Yanlışlıkla köy sesi duydum ya.
Kurt kurt.
Köy zannettim var ya kurtu.
<laughs> İnşallah heyecanlı olmaz.
Evet arkadaşlar. Like atmadıysanız like atmayı unutmayınız.
Like atmıyorum. Çok kötü yapıyorum.
Böyle diyersiniz ya. O, üzülüyorum arkadaşlar, üzülüyorum.
Tamam, şaka yaptım, şaka.
Evet arkadaşlar, burayı da ne yazalım? Burayı da arkadaşlar yakında olacak. Ama balkabağı olmaz ya ya da. Hadi düşüneyim. Arkadaşlar ne olsun burası? Arkadaşlar yorumlara siz yazın. Burası ne olsun? Yarın yazacağım.
Orasını,
Sizin yorumunuzlardan bir tanesini seçeceğim.
orasını buldum ben.
Neyi?
Ee, inek.
Hayır. Hayır arkadaşlar. İnek değil. Tuğçe inek değil. Bak arkadaşlarımız seçecek. Mesela balkabağı falan filan, inek falan filan. Sizin yorumunuzları şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar son tabelamızı da şuraya da sizin isminizden birisini yazayım mı?
Arkadaşlar bulamadım, dağa çıktım.
Buradan da yorumunuzu şuraya var ya arkadaşlar, şurada. Şurada aynen. Onu seçtiğim kişiye adını koyacağım buraya. Aynen. Onu da abone ol yazacağım buraya. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna gelelim mi?
Hayır.
Tuğçe videonun sonuna gelelim mi? Tamam. Arkadaşlar şöyle toplayalım. Arkadaşlar su sizden daha önemli. Var ya.
Boğulanmış git.
Uuu! Arkadaşlar. <laughs> Öldüm öldüm. Bakayım.
Bir dakika abi.
Arkadaşlar ne yapacağım? Game mode'a geçeyim arkadaşlar. Yapacak çare yok. Evet arkadaşlar. Ee, aldım geldim.
Ya bok gibi ya.
Şş, hayır olamaz. Az kala ölüyorduk arkadaşlar.
Bu ne ya? <laughs> Alex'e bak.
Alex.
Ne yaptım Alex'e ya?
Biraz daha kazandım değil mi arkadaşlar? Yakınlarda bir su sesi duyuyorum. Aynen aynen. Bu su sesi.
Mavi göz olsun. Kırmızı göz. Alex'e kırmızı göz olur.
Bugün hile yaptım arkadaşlar. Yapacak çare yoktu arkadaşlar ya. Değil mi?
Ya bir kapı.
Siz yerimizde olsaydınız siz de game mode'a geçip yapardınız. Evet arkadaşlar.
Ama ya.
Şöyle devam edelim. on yedi dakikada videoyu bitireceğim. Çünkü telefon çok ısındı. Yine.
Bir çocuk.
Aynen aynen. Su sesi yakınlardaymış. Az kala suya düşecektim. Şurayı kırsam ne olur?
Ben birisi. Sabah. Evi. Yüklen. Ben ters maske.
Sabah mı edeyim? Ters maske olacağım saat gündüz.
Bak bak bak. Koy buluyordum arkadaş.
O demirleri alacağım arkadaşlar.
Ben ters maske oldum.
Ben bilmem. Oğlum şelale gibi gözüküyor resmen ama şelale değil.
Oldum lan.
Bakayım. Olmadı olmadı.
Oh be.
Örümcek var. Bence saldırmayalım.
Zombi. Koş. Koşamıyorum.
İskelet zannettim var ya. Korktum arkadaşlar.
Lav.
Şu demirleri artık alalım.
Lav. Lav buldum.
Lav mı nasıl buldun?
Bilmiyorum. Zombiler çıktı karşıma. Lav buldum hemen.
Arkadaşlar lavların yanında ara sıra elmas olabiliyormuş. Ta on altı katınca katmanda falan filan.
Ama elmas şeyimiz yok. Kazmamız.
Ee, elmas gerekmiyor ki, demir gerekiyor. Demir kazma gerekiyor. Başka yapma.
Ben niye kum top?
Sen niye kum topluyorsun ki? Cam gerek yok ki bize arkadaşlar.
Ben bir crafting table yaptım. Yüksekteyim de.
Yüksekte misin?
Aa, sandık kılıç yapayım.
Kaçıncı katmandasın acaba ya? Çok merak ettim.
Uuu, kazma da yapayım.
Arkadaşlar meşalemiz bitince videoyu bitireceğim.
Sana da bol. Ee, boşuna şunu. Tamam, kılıç yap.
Burada bir şey yokmuş arkadaşlar.
Crafting table alayım da lazım olur mu?
Şuna.
Tabii lazım olur. Alayım.
Şurası daha iyi.
Bir tane daha kurt ya.
Bak gözümden kaçmış arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Ne? Ya koy niye bulamıyorum ben? Yine bulamadım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye.